Merhaba arkadaşlar, ben Ebru Liya. İki buçuk yıldır Kanada'da yaşıyorum. Bugün buradaki ekiple e, kamera karşısına geçip bir e, video çekelim, bir içerik üretelim dedik.
<clears throat>
Sen hem kendini tanıt hem de orijinal bir fikrin vardı, ondan bahsedersin bize.
Evet, herkese merhaba, ben Asel. Altı buçuk yedi yıldır Kanada'dayım. Ee, evet Ebru, yani biliyorsun ki kanalda değişik içerikler üretiliyor. Bugün de o içeriklerden birini böyle bir sohbette e, devam ettirebiliriz diye düşünüyorum.
Neden olmasın? Bence de güzel bir fikir, güzel şeyler konuşabiliriz. Bu arada diğer şehirdeki arkadaşlarımıza bağlanacaktık. Onlara bağlanalım şimdi.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif. on yedi yaşında iki senedir Kanada'da yaşayan bir lise öğrencisiyim. Bu ilk videomuz olduğu için ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Vildan?
Merhaba arkadaşlar, ben de Vildan. Ben de Elif gibi on yedi yaşında lise öğrenciyim. on ikinci sınıftayım.
Biz de çok memnun olduk sizlerin de dahil olmasına. Neyse, önce imza işimizi halledelim, sonra sohbetimize başlarız. Şimdi bir video yapıyoruz ya, toplanıp grup çalışması yapıyoruz. Onun için anlaşmazlıkları önlemek için bir e, imza atalım, bir anlaşma yapalım dedim.
Yok ya, gerek yok bence. Biz güzel güzel anlaşırız.
Ee, ya aslında ben de tam bunu düşünmüştüm. Ee, bu konu hakkında konuşabiliriz e, bugünkü sohbetimizde. Mert Bey'in de zaten kanalda bahsettiği bir konuydu daha öncesinde. Hatta e, size göstermek için de indirmiştim e, videoyu.
Bir insan tıpatıp aynı imzayı hiçbir zaman iki kez atamazmış. Hatta tamamen aynı iki imza sahtekarlık delili bile sayılabiliyormuş. Peki o zaman her defasında farklı olacaksa imzada neyin aynı olması gerekiyor? Öncelikli olarak imzada belli bir işaret veya şekil çıkarılmaya çalışılır.
Videonun full halini izlemek istiyorsanız şuradan buradan tıklayıp bakabilirsiniz.
Ya iyi oldu bunu öğrendim. Bundan sonra rahat rahat imza atabilirim.
Evet, izlediğimize göre e, konumuzla alakalı olarak elinizde bir kağıt kalem varsa kızlar, e, şuradan bir imza rica edeceğim online bir şekilde. <laughs> Siz de resmi bir yerlere imza atarken böyle geriliyor musunuz? Yani ben genellikle geriliyordum. Ta ki işte bu daha önce gösterdiğimiz videoyu izleyene kadar. Bir de e, imzayla alakalı olarak e, her imzanız birbirine benziyor mu?
Benimkiler birbirine hiç benzemiyor.
Benimki de. Peki Asel senden gelirdin imza.
Neden geriliyordun?
Çünkü her imzam birbirine benzemeyecek ve sonra da resmi işlerde kabul edilmeyecek diye bazen korkular yaşıyordum.
Evet, bende de aynı durum oluyordu. Bir yerlerde falan imza atarken ben de geriliyordum.
Evet. Ama aslında şöyle bir şeymiş ki birebir aynı imza atınca sahtekarlık delili olarak bile kabul edilebiliyormuş.
Yani iyi oldu öğrendiğimiz. Bundan sonra bence daha rahat imza atabiliriz.
Bence de.
Ama biliyor musunuz, imzanın dışında bir de parmak izi var bildiğimiz üzere, hani bu imza ile alakalı. Bundan sonra da parmak izini düşünmeye başladım. Hani biliyorsunuz ki parmak izi herkesin özel imzası aslında. Biz ne kadar imzayı böyle aynı yapmasak da parmak izinde öyle bir riskimiz yok. Günümüz teknolojisi de bütün böyle kriminal vakalarda vesaire parmak izleri alınıyor zaten.
Aynen, ben eskiden filmlerde görmüştüm, insanlar imza yerine parmak izi falan kullanıyor.
Çok common bir şey yani.
Evet.
Evet. Peki her insanın parmak izinin farklı olması sizce de çok garip değil mi? Yani herkesinki, milyonlarca insan var, milyarlarca insan var ve hepsi birbirinden farklı. Kimse karışmıyor birbirine. Çok ilginç değil mi?
Evet ya, dünyada yaklaşık milyarlarca insan yaşamış ve şu an yedi nokta sekiz milyar kadar insan yaşıyor. Her birisinin parmak izi gerçekten de birbirinden farklı.
Evet, düşünsene daha bin, binlerce, milyarlarca insan gelecek dünyaya ve hepsininki birbirinden farklı olacak.
Şöyle kaba taslak bakınca dışarıdan hepimiz insanız ve aynı özelliklerimiz var. Ayrıntıya baktığımızda her birimizin parmak izlerinin birbirinden farklı olması benim hep çok dikkatimi çekti. Enteresan olan şey de biz bunu dikkatle baksak bile fark edemiyoruz.
Organlarımızın farklı yerde olduğunu düşünsenize ya da kalbimizin yeri farklı. Yani gerçekten ne kadar garip olurdu. Nasıl olurdu acaba?
Aslında evet, her gün aynaya bakıyoruz. Şuram güzel, buram değil vesaire diye sorguluyoruz. Ama aslında bütün hani uzuvlarımızın farklı bir estetiği, farklı bir amacı var. Farklı işlevleri var. Ve hepsinin vazifeleri başka.
İnsanlar işte diyet yapmaya çalışıyor. Günümüzde şu an çok fazla popüler. Ve e, diyetisyenler söylüyorlar, bazılarında su içmek kilo yaparken, ödem yaparken bazılarına kilo vermesine yardımcı oluyor. Bu ne, neye bağlı? Metabolizmaya bağlı ve herkesinki farklı.
Elif, hani sen az önce yüzden bahsettin ya, aslında, aslında şu an düşününce bizi özel kılan tek şey yüzümüz değil mi?
Evet, mesela insanlar çift yaratılmıştır, insan insana benzer derler ama aslında hepimizinki birbirinden farklı ve bambaşka.
Aslında çok benzetilmesine rağmen tek yumurta ikizlerin bile parmak izleri birbirinden farklıymış.
Evet. Ya mesela filmlerde görüyoruz, kriminal vakalarda hep tırnak, e, saç, hani diş fırçası bu tarz deliller topluyorlar ki D N A'larını inceleyip iyi bir delile ulaşabilsinler.
Evet. Yani gerçekten hani İngilizce'de de unique deniliyor ya, her birimiz eşsiz bir tasarım harikasıyız baktığımızda.
Tasarım, tasarım demişken ben tasarım konularına gerçekten çok meraklıyım. Ne kadar pahalı olsa da. Ama şu an düşününce fark ettim de aslında her, her birimiz bedava da olsa tasarım harikasıyız. Ay canım kendim.
Ya Vildan, sen kendini böyle sevince bir arkadaşım aklıma geldi. Sosyal medyada ne kadar sahte ve hani ne kadar insanların her şeyi istedikleri gibi yansıttıklarına dair bir şey paylaşmıştı. İşte kendisini ağlarken ve makyajsız bir şekilde e, fotoğraf olarak koymuştu.
Ee, ve hani sosyal medyada her şey yalan diye altyazı geçmişti.
Günümüzde estetik çok yaygınlaştı. Herkeste aynı burun, aynı dudak var. Ama aslında baktığımızda göremediğimiz güzel, eşsiz özelliklerimiz var.
Ee, daha çok fark etsek kendimizi daha çok sever ve bu tür şeylere de gerek duymayız zaten.
Tek tipleşme gibi o zaman sanki.
Bence de.
Kesinlikle. Devlet şimdi çıkıp bize siyah pantolon, beyaz gömlek giyin dese hepimiz isyan çıkarız. Ama farkında olmadan biz bunu kendi bedenimize yapıyoruz.
Sosyal mesajımı da vermiş oldum.
Aynen Elif, bence de tam olarak bunu demiş oluyoruz. Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Çok güzel bir konu seçmiş olduk. Bayağı bir konuştuk aslında.
Evet arkadaşlar, bugün ettiğimiz sohbetten, muhabbetten çok zevk aldık. Umarım siz de aynı zevki alabilmişsinizdir.
Eğer aldıysanız da beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.